Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pre Release 3 ve 4 ile birlikte beraberiz. İkisini tek videoya koymak istedim. İkisi de çok kısa özellikler vardı çünkü. İkisini de shorts olarak ayrı ayrı sürekli atmak istemedim. 1 ve 2'yi yaptığım gibi. 1'i yaptım mı öyle hatırlamıyorum ama 2'yi öyle yaptığıma eminim. Onları shorts olarak atmak istemedim. Hızlı bir şekilde geçeceğim ikisini de bu videoda toplu. Evet, şimdi bir tane değişikliğimiz var. Pre-release 4'te 4'ten 3'e doğru gideceğim. Ters gideceğim. O zaman şöyle bir özelliğimize hızlı bir şekilde geçelim. Evet, ilk özelliğimiz için yine End'e geldik ve Ender Dragon'u keseceğim. Şöyle kestim daha doğrusu. Sonda bir ekran var Minecraft'ın. Öyle ufak bir yazılar falan geçiyor. Bununla ilgili bir değişiklik gelmiş. Şu an normal bir şekilde bu hızlı bir şekilde kayıyor. Şimdi Space'e basılı tutuyorum ve daha da hızlanıyor. Gördüğünüz gibi Space'e bastığım zaman bu. Ve CTRL Space olarak eklemişler. Bakın. Şu an normal hızda, Space'te, CTRL Space'te. 3 farklı hızlandırma eklemişler. Ve buraya bir sıralamasını falan değiştirmişler. O tarz şeyleri varmış. Öyle ufak değişiklikler yapmışlar. Ve Pre-Release 4 bu kadar. Buradan ESC'ye basarak çıkabilirsiniz bu arada bilmiyorsanız. Evet, Pre-Release 4'ümüz bu kadardı. Şimdi hızlı bir şekilde Pre-Release 3'ten bahsedeceğim. Evet, ilk bahsetmek istediğim şey bu. Şimdi doğal taşlar diye bir kategori var. Sadece oyunun dosyalarında diyelim. Bu diorit, granit, taş ve andezit. Bir de sanırım yeni gelen deep slate, derin kayrak taşı var. Onların mesela bakın şurada 5 blok var. Bu taşın 1, 1, 2, 3, 4 ve 5 blok. Eğer 5 blok üstü şurası suysa ve en az 5 blok altında, en fazla 5 blok altında herhangi bir doğal taş kategorisine giren bir şey varsa burada axolot veya glow squid doğabilir. Parlayan ahtapot doğabilir. Yani bunları 1.18 çıkana kadar bu şekilde elde edebilirsiniz bu canlıları. Öteki türlü 1.18 çıktığı zaman yine aynı şekilde çalışacak. Farmı yapılabilmesi için büyük ihtimalle. Ve bir de Lush Caves biyomunda, mağara biyomunda bulacaksınız. Bir sonraki değişikliğimiz ise Pre-Release 1 ile birlikte oyuna geri eklenen mumlarla alakalı. O mumların arasındaki farkı da şu an ekranda görüyorsunuz. Evet, şimdi ise keçilerle ilgili bir değişikliğimiz var. Keçilerle ilgili değişikliğimiz ise keçiler normalde demir goleme, arıya falan vurduğu zaman bu canlılar geri saldırıyordu keçilere. Mesela arıya vurduğu zaman arı keçiyi geri zehirliyordu. Golem vurduğu zaman golem geri saldırıyordu. Bu keçilerin saldırdığı canlıların keçilere geri saldırması, yani keçilerden intikam alması oyundan kaldırılmış. Bu keçilerin ölmesini engellemek için. Diğer canlılar ölebiliyor. Ama yani keçiler çok fazla hasar verdiği söylenemez. Keçiler sadece çoğu canlıyı geri itliyor. Yani keçilerden canlılar artık intikam almayacak.
Evet, 1.17 pre release 3 ve 1.17 pre release 4 bu kadardı. Pek bir özellik gelmedi. Ben bunların son olacağını düşünüyorum artık. Belki bir iki tane daha pre release 5 gelebilir. Bu arada bunların asıl amaçları hata düzeltmeleri. Hepsinin hata düzeltmeleri. Aşağıda tek bir link var. Bütün pre-release'leri orada bulabilirsiniz. Hepsi aynı makaleye sığdırmışlar. Eklendikçe oraya ekliyorlar. Asıl bunların amaçları hata düzeltmeleri aslında. O yüzden bunları yapıyorlar. Yoksa direkt 1.17'yi çıkartabilirlerdi. Burada 1.17'ye de çok az kaldı. Onu da yukarıdaki kartlardan bakabilirsiniz çıkış tarihine. Bu videodan bu kadardı. Bu tarz haberlerden, bu tarz snapshotlardan, pre-release'lerden çok hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki snapshot'ta görüşürüz. Ben kaçtım. Ekranda çıkan kartlara tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.